Şuraya geleceğim arkadaşlar. Şu ekrana getirdiğim fotoğraflar aslında fotoğraflar için getirdim. Şunu bakın. Şöyle fotoğrafları var bu canlıların. Ellerinde böyle hep silahlar falan var. Bakın. Görüyorsunuz. Bu tarz insanlardan bahsediyoruz. İşte bu tarz, bak burada da mesela yine işte o tür şeylerle fotoğraflar çekilmiş. Normalmiş gibi paylaşılmış sosyal medyadan. Elbet bir gün asla, e, aslan en kısa zamanda yanımızdasın. Yani Allah gerçekten, yani bunlar sanki böyle tatile gitmişler değil mi? Tatile gitmişler, normal şartlarda böyle bir şey yaşanmışlar. Yani, e, hani ya yolda geç, bunlar sanki mağdur, tamam mı? Hani, e, mağdur olaya, yani mağdur olan öldürülenler değil de öldürenler mağdurmuş gibi bir hal var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani burada baktığımız zaman gerçekten insanların tüyleri diken diken oluyor. Ben böyle bakınca ya diyorum ki Allah aşkına bu nasıl bir e, aymazlık, bu nasıl bir ahlaksızlık? Yani bu insanlar niye? Mesela bu yirmi üç yaşında minnacık çocuğu ya delikanlıyı nasıl öldürdün abi? Yani ve babaya da şöyle tehditler geliyor. Oğlunu öldürdük, sıra sende, senin de oğlunun yanına gö- gömeceğiz. Kafanı kesip üstüne yani Allah'ım bu ne ya? Yani ekranda gördünüz işte, ben hızlı hızlı geçmek zorundayım. Bunları okuduğumuzda YouTube bizi şey yapıyor, engelliyor. Ee, ve dolayısıyla da bu. Peki şimdi baba burada diyor ki haklı olarak diyor ki ben diyor suça sürüklenen çocukmuş. Bunlar şimdi suça sürüklenen çocuk mu diyor. Hayır diyor, bunlar suçlunun ta kendisi diyor. Ve dolayısıyla ben bunların suça sürüklenen çocuk sıfatıyla yargılanmasını istemiyorum diyor. Haklı. Haklı abi, yani ben böyle yargılanmasını istemiyorum. Bunlar ağır ceza alsınlar diyor. Ben sonuna kadar da aileyi bu konuda destekliyorum arkadaşlar. Yani suça sürüklenen çocuk bu mu yani? Suça sürüklenen değil ki, bunlar suçun ta kendisi. Yani anne suç, bak bak baba da gelip onunla beraber geliyor. Yani baba eline daha büyük bir e, silah alıyor, bir alet alıyor. O aletle yola çıkıyor. Yanında, arkasında, yöresinde de çocuklarıyla beraber gidiyor. Elbet bir gün orası size de yakışmaz. Benim de ya gidin ya, bak o paylaşımları yapanlar da tutuklanmalı ya. Suçluyu övmek de suç. Suçluyu övmek de suç ya. Bunlar da yargılanmalı. Yani sadece suç işleyen değil, suçu övmek, suçluyu övmek de suç almalı kardeşim. Yeter da. Gerçekten insan hani artık böyle kafayı yedirtecek derece, derecelere geliyorlar ya, hani yeter da, yani yeter artık böyle hani insanız ya, bunlar insan değil mi ya? Çocuk yirmi üç yaşında birini katledin, ardından alın bunları götürün abi. E bunlar tutuklanacak, o böyle diyecek aslanım gel buraya. Ne aslanı ya? Katil o. Katile aslanım denmez. Katil övülmez. İnsanda utanma, arlanma olur. Katili övüyorsa bir kişi, o da suçludur. Onun da rehabilite edilmesi gerekiyor. Yaşı kaç olursa olsun. Bu kadar net. Şimdi babanın e, bir söyleşisi var. Onu ekrana getireceğim. Habertürk'e konuştu. E, görüntülü bir söyleşi. Onu da Habertürk'ün ekranlarından alarak e, paylaşacağım şimdi sizlere.
Allah razı olsun.
Efendim siz de o gece saldırıya uğradınız. Hakan saldırı, Hakan'a saldırı düzenlendikten sonra orada siz de hemen geldiniz. Neler yaşandı o gece? Önce burayı konuşalım. Ee, sevdikleri tarafından çiçekler bırakılmış.
Ya evet. Sağ olsun arkadaşları, ilkokul arkadaşları. Ya tüm arkadaşları dün burada toplandılar sağ olsunlar. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bura yeni açılmış bir işletmeydi abisiyle birlikte. Büyük hayaller olarak açtılar burayı. Bak, basamak olarak kullanacaklar. <clears throat> Bir ay oldu. Gece işletip evlerine giden çocuklar yani. O gece
Şöyle olayın olduğu yere doğru ilerleyelim isterseniz sizlerle. Çok yakın bir mesafe o merdivenler.
çok yakın, evet aynen öyle. O gece benim yeğenim, kuzenim geldi. Hayırlı olsun deme. Saat on iki buçuk sularındaydı. Ben evdeydim. Beni aradılar. Baba abim geldi diye. Ben de çıktım buraya geldim. Benim evim de yakın buraya. on dakikalık mesafe.
Mesafe yakın ki merdivenlerin hemen sonrası da zaten sizin ev.
Evet, evet, sol tarafı çocuklarımın evi. Ben farklı yerde kalıyorum. Ondan sonra kızımla eşim buradan evine giderken işte bu yoldan. Ben geldikten sonra onlar eve geç, geçiyorlardı. Merdivenin başında oturan iki kişi laf atmış kızıma. Korkmuş tabii ki çocuklar. Hakan'ı aramışlar. Hakan, bizim haberimiz yok. Biz hala orada oturuyoruz. Hakan geldi. O ara iki kişi olma işte oğlumla biraz dalaşmışlar. Yani siz utanmıyor musunuz? Bu saatte sizin karnınız, kızınız, çocuğunuz yok mu gibisinden tartışmaya başlamışlar. O,
Sözünüzü kesiyorum, dediğim gibi bakın uzun bir merdiven, iş yerine çok yakın bir nokta.
aynen burası işte yürüdüğümüz mesafe. Oğlumun üstüne yürümüşler. O sırada kızım bağırmaya başladı. Biz de sesler duyduk. Koşarak hemen buraya geldik. Baktım iki tane çocuk yani. Ne, ne yapayım, dövecek değilim mi? Büyük olanını tuttum. Buradan yola doğru fırlattım. Hadi oğlum gidin gece gece belanızı aramayın diye. Çocuk karşıya geçti. Üzerini falan çıkarttı böyle ben, ben bıçak yarası var bilmem ne. Sizden mi korkacağım gibisinden. Tamam dedim, bizden korkma gitsen. Yolun karşısından küfürler bilmem neler etmeye başladı. E oğlum dedim, bela olmayın gecenin on ikisinde birinde gidin. Herkes işine gücüne baksın. A- arkasından <clears throat> ya beş dakika geçmedi ya buradan tekrar dükkanımıza bizim gitmeye fırsat olmadan bir baktım bu yolun sonundan on on beş kişiye yakın elinde babaları en önde bu sallama bıçak var.
Yani birden çoğaldı mı o kalabalık?
Ya beş dakika içinde çocuk oradan sanki burada bekliyorlarmış gibi. beş dakika içinde on on beş kişi buradan geldi. Bir aşağıya baktım ana yola, bir o kadar da oradan. Herkesin elinde bıçak. Ne olduğunu anlayamadık. Dükkanımıza dahi gidemedik.
İki metre ileride hepsi üzerimize saldırdı. Büyük oğlum yara aldı. Babalarını tuttu, o sallamayla eli yarıldı. Ve bir, büyük oğlumu bıçakla gelirken ben önüne geçtim. O sırada ben aldım. Yani çok kötü bir olaydı. Ben böyle bir şey görmedim ya hayatımda. Sanki düşmanlarını döver gibi. Biz varsa benimle husumetleri konuşsunlar. Beni tanıyorlarsa konuşsunlar. Beni burada herkes tanır. Ben yirmi yıldır etnikteyim.
Olay sonrası sanırım tehdit mesajları aldınız. Siz de yayın öncesi gösterdiniz bana, neler yazdı, tanıyor musunuz bu tehdit mesajları yazanları?
Gelen mesajlarda, tehdit mesajları bana <clears throat> senin kafanı da keseceğiz. Üzerine mazot döküp oğlun yanına gömeceğiz. Küfürlü şeylerden ağzıma alamam o lafları. Bu şekilde tehdit mesajları alıyorum. Kim olduğunu da tanımıyorum. Tabii ki karakola verdik. Gereken yerlere verildi. Korumalar eşliğinde geziyoruz yani şu an.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya son olarak eklemek istediğim benim tek bir şey var. Adalet Bakanımıza sesleniyorum. Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza. Yani bu yasaları mı değiştireceğiz? Yani küçük on dört on beş yaşında diye ceza vermiyorlar. Benim oğlumu yediler. yirmi üç yaşındaki oğlum. Bunun hesabını bana kim verecek? Tamam haydi karşıdaki çocuk. E benim yirmi üç yaşındaki delikanlım ne oldu? Bir İstanbul olayı. Ahmet unutulmadı. O unutulmadan bu yarın Mehmet olacak. Bu isimler değişecek sadece. Failler aynı kişiler. Bir şeyler yapın, bir şeyler istiyoruz.
Evet, babanın tavrı net.
Ve e,
Evet, babanın tavrı net. Diyor ki kardeşim diyor, bu olaylar daha çok olur. Böyle olursa diyor artık bunun cezası artırılsın.